Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, üç yüz T L ile Madame Destiny Megaways oyununu oynayacağım. Şöyle üç yüz T L'lik hemen bir e, all-in yapıyorum. Hadi bakalım. Hedefimiz bin T L olsun arkadaşlar. Nasılsınız? Bu arada iyisinizdir umarım. Neler yapıyorsunuz? Umarım güzel bir çarpan gelir. Hadi be çarpanımız. üç mü? üç mü? Neyse on iki tane bari free spin'imiz var. üç yüz T L en azından kazanırız umarım. Başladık. Hadi göster kendini. İlkten güzel bir kazanç kaçırmazsın yani. Ümidim gitti buradan benim. Ümidim yok. yirmi sekiz seksen. En azından yüz T L'miz var yani devam <laughs> etmek için. Bu yönden de bakalım. Ya bu güzel şey yani e, ekrana bu kazanç geldiğine inanmıyorum. Gerçekten inanmak istemiyorum. Çünkü daha güzeli olabilirdi ama olsun. Ve son free spin'imizden ay kedicik. Güzel. Bak buraya kart gelse ah be. Neyse iki yüz T L'lik alalım. Hedefimizi tamamlayacağız abi, hissediyorum. Tamamlayacağız. Tamamlayacağız. Şimdi buradan kazanmazsak e, devam edeceğim normal çevirmeyle. üç katı. on tane free spin. Hah, hayırlı olsun. Kayıp yine. Aman şimdi e, negatif e, düşüncelerimle oyuna şey yapmak istemiyorum ama pozitif düşünelim salak gibi. <laughs> üç x'ten yani ne kazancı gelebilir ki o kadar. Devam edelim.
yirmi bir T L. Güzel. İki tane kazanma şansım var şu an ve gelmedi. İki tane var, tam süper para verdi ya, on dört T L. Buna dokuz altmış. Oha, doksan T L, güzel. Süper win yaptık buradan. Paramız yeter mi iki yüz almaya <laughs> son free spinimizden? Hadi bir şeyler kazan. dört yirmi. Tamam. Paramız yetmedi. Biliyor musunuz? Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. E, Sweet Bonanza'daki uyguladığım taktiği uygulayacağım. Şöyle bir çevireceğim. Bunda bir şey yani double özellik kazanma şansını bir açacağım, bir kapatacağım. Taktiğimiz bu. Bakalım. Yüksek çeviriyorum çünkü gelme ihtimali yüksek bence. Ama şu ana kadar kazanmadık bile gelmesi için. Hadi gel bir kibrit çak, şu kalbim alev alev yansın. Sana alev alev yansın, bana külleri kalsın. Nereye doğru baksam onda hep sen varsın. Orada yani. Bu sensiz hallerimin adını bilen yazsın. Galiba Bokotko yemiş şişko oluyoruz şimdi. Ya iki tane geldi ama. Güzel. Hadi üç tane gelir mi? Hadi. Devam ediyoruz. Taktiğimizi bozmak yok. Bozmayacağız. Hadi bak buraya şu kalpçikli şey ver ya.
Gelecek hadi. Ah. Tam heyecanlanmıştım var ya. Şu ekrana bakar mısınız? <laughs> Gelmedi. Ya seri üzgünüm şu an. Lütfen bak kayıp olmasın. Buradan bak ve son çeviriyorum on bir yirmi beşten. Hadi. <laughs> Ciddi misin? Ya bir T L'den çevireyim o zaman. Maalesef kayıp videosu oldu ya arkadaşlar ama tüh. Olsun, bu taktik bazen işe yarıyor bu arada, size gösterdiğim taktik. Şu e, double şans taktiğini. Benim taktiğim olsun, ismi yok, benim taktiğim olsun. Eğer ki bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.